Selamlar YouTube. Bugün Minecraft Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha çok böyle hardcore videosu için aşağıda videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Dostlar bugün e, artık bir totem farmını yapmanın zamanı geldiğini düşünüyorum ve o yüzden totem farmı yapacağız. Ben <laughs> yine klasik olarak videodan so-, işte son videodan sonra hiç oyuna giremedim. <laughs> Ama o şekilde de olsa yine de totem farmını yapacağız. Önce şu eşyalarımı boşaltayım. Yan iki, şey, yan ekranda açtım. Şu an malzemeleri görüyorum. Gerekli malzemeleri toparlayalım. Burada ufak bir araya gireceğim. Aşağıda bulunan linkten Twitch kanalıma gelerek siz de takip edebilirsiniz. Yakında yayınlara başlamayı düşünüyorum. Bir destekte bulunursanız çok sevinirim. Videoya devam. Eşyalarımızı boşaltalım. Ben en son... He doğru. Tamam, şunları bir koyalım. Buraya başka. Ha, raylar da buraya koyduk doğru. Ama burası doldu. Devam buraya. Bu chestleri biraz daha şey yapmak lazım ya. Daha düzenli hale getirmek lazım. Detaylı. Lan bunu niye koymuyorum oğlum? Ha. Bunu şimdi buraya koyalım ya. Sonra demirler. Ee, isim etiketini buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu al. Ama oğlum chestler harbiden yer yok ya. Dur o zaman o chest'e daha hiç bakmayacağız. Anlaşılan. Yemeğimiz bitmiş. Şurada pişirdiğimiz aşağıda patateslerimiz vardı bir daha önceki videodan. Denemelik pişirdiklerimiz. Onları bir alalım. Yarısını al. Şuraya at. Tamam. Şimdi bir bakayım bakalım neler lazımmış. altmış tane cam. Hemen şuradan bir şey Ender Chest'e yerleştirelim onları. Şimdi altmış tane cam. Kırmızı boyalı yapalım. Fark etmez. yirmi sekiz tane şey, e, merdiven. Birazcık daha lazım. Ha. Tahta varmış. yirmi üç oldu. Ya on üç oldu pardon. Tam yirmi beş. Aa, yirmi sekiz lazımmış. Bu videoyu izleyip abone olmayan kullanıcıların sayısı yüzde seksen beş. Sen de abone olup aramıza katılmayı unutma. Böyle otuz üç yeter ya. Tamam. Tam otuz bir tane yeter. Başka yirmi bir tane trapdoor. Ya onu da meşale yapalım. Ladin var ama yani şimdi Ladin için bayağı bir uğraşmam gerekir. Kaç? yirmi bir. yirmi bir tamam. Sonra yedi tane build, build blow. Yani herhangi bir build blow. Şunları alalım. Ha, içerisinde yapacağız. O yüzden şunlardan alalım yine de. Hatta varsa daha çok alalım.
Yokmuş. Sonra iki tane komposter. Komposter slab'le yapılıyordu galiba. Evet. Böyle iki tane komposterı yaptık. Başka iki tane villager götüreceğiz. Bir tane huni. Şu hunilerin yarısı <laughs> zaten iki tane kalmış. İki tane su. Bir tane üzerimizde var. Bir tane de şuradan kova alalım. Kova yok mu? Yapalım. Hatta iki tane yapalım. Bir tane de lav kovası. Sonra ım, iki tane şey dört tane şey bu çit kapısından. Oğlum odun yok ya. <laughs> Odun yok. Harbi yok bu arada. Ben bir odun toplayayım. Evet, şu anda tek eksiğimiz bir tane e, lav kovası, bir tane çan ve iki tane de e, warped, bu şey Nether'daki mavi ağaçlar var ya, onlardan şey yapmamız, çit kapısı yapmamız. Onları da şimdi giderken halledelim. Şu ileride köy vardı, o köyden o çanı alalım. Umarım almışımdır. Şey, bak, almamışımdır daha doğrusu. Ben almadım diye hatırlıyorum ama şurada ça- şey köy. Meydan nerede şimdi bu köy? Bu köyün meydanı. Aa, tamam almamışım. Nerede lan? Sanırım bu köyde yok ya. Bakayım. Ha, şu ileride belki şurada olabilir. Dur bakayım. Maalesef bu köyde yok. <laughs> Başka köy bulacağız. Mob Farm'ın orada da köy vardı direkt karşısında. O köyde bir bakalım. Orada yüzde yüz var, vardır ya. Orası şey direkt Plains biyomundaki bir köy. Burada vardır ya. Ama şimdi nerede? Ha, şurada vardır. Var. Ha, bu çanlar sayesinde e, yağmacıların nerede olduğunu ve yani atıyorum madende falan sıkıştılarsa onları da görebileceğiz. O sayede çan önemli. Şimdi bir l- şey kaldı. Lav kovası kaldı. O, o ikisini Nether'dan alacağız. Ve sonra outpost bulacağız. Bayağı da şu yumurtaları hiç kontrol etmiyorum. Bakalım ne kadar birikmiş. Oo oğlum. Bayağı birikmiş lan. Ben daha çok gü- şey koymayı düşünüyordum içeriye, tavuk. Bence gerek yok bu kadar yumurtluyorlarsa. Bayağı birikmiş bu arada. Bir de yünleri kontrol edelim. Evet, buradaki chestler ayrı ayrı olduğu için hepsine bakmamız gerekiyor. Ve Oğlum bunlar da bayağı birikmiş bu arada. İyi iyi. Bunlar da çalışıyorsa hani sadece videoda oynadığım için çalışıyor, bayağı iyi çalışıyor. Şimdi bir gidelim şeyden, X P farmından şeyimizi tamir edelim önce. Elitramızı. Sonra gidelim Nether'dan işte lava alalım. Fır, şey, şey çit kapısını yapalım. Öyle devam edelim. Ve son kalan iki parçamız da tamam. Ee, şimdi sıkıntısız bir şekilde outpost bulalım. Ondan sonra oradan yapıma, yapıma geçelim farmı. Ve outpost'ta tamam. Ee, bir tane site var. C D giriyorsunuz oynadığınız map'in C D'ini oradan gösteriyor işte. Hiç uğraşmak istemedim aramaya falan. Ee, şu ileride okyanus var ama okyanusa da yapmak istemiyorum. Burada plains varsa bu tarafta yapalım ya plains'e. Yani düzlüğe. Ha, varmış, güzel. Buraya yaparız artık, hani düzlük güzel. Buraya baş... Hangisini yapalım, hadi buraya yapalım hadi. Burada daha düzme, düz olduğuna inanıyorum. O zaman buraya yapmaya başlayalım. Buraya getirirken bir sadece köyler sıkıntı olacak. Onu da zaten ray sistemiyle getireceğimiz için pek bir problem olmaz. Şuradaki boşluğu bir kapatayım. Ve farm bitti. Ee, şu şekilde anlatayım. İleride bizim, e, şeyimiz var. Pillage Outpost, Outpost var. Oradan kötü kehaneti alıyoruz. Buraya geliyoruz. Ee, dostlar bundan sonrası bu farm çalışmadı. Çünkü aşağıdan küçük küçük madenler vardı. Oralarda spawn oluyordu. O yüzden başka bir yere farm yaptım. Hani başka farm yaptım. Oradan devam edelim. Evet. Uzun uğraşlar sonucunda şuraya bir şey yaptım böyle. YouTube'dan bakıp. İşte raid'i aldık, bakalım çalışacak mı? Evet, şu an raid oldu. Buradaki köylü sayesinde raid başlıyor. Buradan bayağı yukarıya gidiyoruz. Çok bayağı hatta. Yukarıya ulaşınca, e, burada evet spawn oldu sonunda. Şurada totem işte şeyler spawn oluyor. E, <laughs> canlı yaratıklar. Sonra bu aşağıya düşüyorlar. Burada bunları tek tek kesiyoruz ve sınırsız totemimiz, barutumuz, redstone'umuz, arbaletimiz, her şeyimiz oluyor. Bunları keselim mi? Hadi. Yeter. Hadi. Ve abi bir tane daha geldi. Tamamdır. Uy. Uy uy uy. Tamamdır. Artık böyle böyle sınırsız totemimiz var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.